Merhaba, bugünkü durağımız Ege'nin incisi Aydın. Adını, antik çağlarda, Tralleis olarak bilinen bu toprakların, Cumhuriyet döneminde aydınlık ve bilgelik anlamıyla özdeşleşmesinden alıyor. Tarih boyunca Perslerden Romalılara, Bizans'tan Osmanlı'ya birçok medeniyete ev sahipliği yapan Aydın, bugün de kültürel zenginliğiyle büyülüyor. Tarih boyunca birçok medeniyetin iz bıraktığı Aydın, Roma'nın görkemli tiyatrolarından Osmanlı'nın kervansaraylarına kadar zengin bir mirasa sahip. Halkı, misafirperverliğiyle, sıcakkanlılığıyla ve Ege'nin huzurlu yaşam tarzıyla bilinir. Tarım, zeytin ve incir Aydın ekonomisinin kalbidir. Gezilecek yerler arasında Aprodisias'ın eşsiz heykelleri, Milet'in antik tiyatrosu, Didim Apollon Tapınağı ve doğa harikası Kuşadası Dilek Yarımadası vardır. Yemek kültürü de şehrin kimliğinin önemli bir parçasıdır. Çine köftesi, kuyu tandır, paşa böreği ve şehrin simgesi olan incir mutlaka tadılmalı. Ve biliyor musunuz? Aydın, Türkiye'nin ilk demiryolu hattının geçtiği şehir olarak tarihe geçmiştir. Peki sizin bildiğiniz Aydın hakkında başka ilginç bilgiler neler? Yorumlara yazın.
Yer.